Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size e-okul notlarınızı nasıl değiştireceksiniz, size onu göstereceğim. Mesela babanız bazenler eminim geliyordur yanınıza, diyordur oğlum bana karne notunu göster ve bana e-okul notunu göster arkadaşlar. Hepiniz böyle biliyorum diken diken olursunuz. Hani diyelim çok kötü notlarınız. Evet arkadaşlar, onu nasıl yapacaksınız size onu göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak e-okula gireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar işte e-okulumuza gireceğiz. Hani TC'nizle, bir de okul numaranızla, bir de hani ekrandaki güvenlik koduyla, yani robot değil koduyla gireceksiniz arkadaşlar. Ben girdim arkadaşlar, hani ne olur ne olmaz diye. Arkadaşlar şimdi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar görüyorsunuz not bilgisi var arkadaşlar. Görüyorsunuz belki. Buna bir kere tıklıyoruz, sarı olan. Bir kere bastık ve bizi sayfaya yönlendiriyor. Arkadaşlar görüyorsunuz bunlar benim gerçek notum. Yani hiç hileyle yapmadım arkadaşlar. Bunu ben hocalar kendisi bana verdi. Arkadaşlar diyelim eğer hile yaparsanız nasıl yapacaksınız? Size onu göstereceğim arkadaşlar. Hani bazı kişiler çok uzatıyor. Ben öyle yapmak istemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir de destek amaçlı alttan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar hani bilgisayardan yapıyoruz bu işlemi. Arkadaşlar hani 85 var. Görsel sanatlar. Yani görsel sanatlarım çok iyi değildi. Yani yine de 5'tir. Ben bunu 100 yapmak istiyorum. Arkadaşlar geleceğiz. Böyle kopyala var. Hani biliyorsunuzdur. Sağ tıkla oluyor. Arkadaşlar bunu incele yapacağız. Hani kopyalayacağız. Bir saniye arkadaşlar. Kopyalayacağız. Ve burayı incele yapacağız. Sağ tıklayacağız. İncele yapacağız. Ona bir kere tıklayacağız. Ve bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bize lazım olan yer element. Hani görüyorsunuzdur. Bu konsol değil. Yani mesela her şey konsolda yapılıyor ama bu burada yapılacak arkadaşlar. Biz elemente geldik arkadaşlar. Şimdi hani burada görüyorsunuz mavi olan. Görüyorsunuzdur belki. Arkadaşlar şimdi onu size göstereceğim. Bir saniye arkadaşlar, biz çıkalım yine girelim. Çok özür diliyorum. İncele. Arkadaşlar ben bunu çoktandır yapıyorum yani. Çok da kolay. Arkadaşlar karşınıza böyle bir şey çıkacak. Ve hani görüyorsunuzdur burada TD align işte eşittir falan filan arkadaşlar, center var. Arkadaşlar orada 85 var. Hani benim görsel sanatlar notum 85 diye. İşte benim notumun 85'i de buradadır. Ona bir iki kere 85'in üstüne tıklayacağız iki kere.
İki kere tıkladık ve mavi oluyor arkadaşlar. Bunu bir kere klavyeden sileceğiz. Ve sildim arkadaşlar. Arkadaşlar buraya istediğiniz notu yazıyorsunuz. Eğer isterseniz 8500, istiyorsanız 100, istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben buraya böyle kafadan atayım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar böyle yaptıktan sonra enter diyoruz. Hani mor oluyor ilk başta. Sonra çıkıyoruz ve arkadaşlar görüyorsunuz. Görsel sanatlar notum 8500 arkadaşlar, ne ne ne. Yani arkadaşlar böyle yapacaksınız. Mesela fen bilimleri notum 95. 95'i de incele yapacağız. Ben mesela diyelim bunu 100 yapayım arkadaşlar. Hani belki siz şey yapmıyorsunuzdur. Hani belki öyle yapmak istemiyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar hani zaten ilk başta siz açtığınız zaman mavi bir şey geliyor. Görüyorsunuzdur belki. Burada hatta 3 nokta var. Arkadaşlar biz 95 olan yere bir kere tıklıyoruz. Ve arkadaşlar böyle bir şey oluyor. Ve onu klavyeden sileceğiz. Sildim arkadaşlar. Buraya 100 yapalım. Ve enter yapacağız arkadaşlar. Hani olması için. Sonra yine çıkalım, yine girelim. Evet arkadaşlar, fen bilimleri notum 95 iken 100 oldu. Evet arkadaşlar, yani bakın bunları da yapabilirsiniz. Hani puanlarınızı 95 öyle aynı şekilde arkadaşlar, istiyorsanız e-okul fotoğrafınızı da değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu benim eski fotoğrafım. Hocalar çekmişti. Ama arkadaşlar bu notlar kalıcı olmuyor. Öğretmenler yapmadıktan sonra kalıcı olmuyor. Mesela diyelim biz bunu yaptık ya, sayfayı yenileyelim. Bir saniye, yeniledim arkadaşlar sayfayı. Evet arkadaşlar, bütün notlarım gitti. Yerine eskileri geldi. Gördünüz arkadaşlar. Bakın 6. sınıf notlarım. Ben 6. sınıfım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Lütfen alttan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar birazdan Instagram nasıl bilgisayardan Instagram'dan bir şey paylaşacaksınız. Size onu çekeceğim arkadaşlar. Ona da bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Lütfen alttan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.